Hadis-i şerifte ne diyor? Birinin devesi kaçsa, hayvanı kaçsa çölde onun için ölüm demektir. Böyle bir tehlike başına geldiğinde hemen desin ki İbadallah egîsû, İbadallah ihbisû. Ey Allah'ın kulları. Orada hiç Allah'ın kulu gözüken yok. Ey Allah'ın kulları, durdurun. Ey Allah'ın kulları, yardım edin. Çünkü çölde eşeğin, devenin kaçması ne demek biliyor musun? Eşittir ölmek demek. Çöl. Bir de su da onun üzerinde su da gidiyor. Bu hadis sahihtir diyor İmam-ı Nevevi. Ve birçok alim bu hadis-i şerifin kaynağını, tahricini sahih buluyor. Peki burada feinne lillahi ibaden lâ nerâhum. Allah'ın öyle kulları var ki biz onları görmüyoruz diyor. Burada ne diyor şimdi? Ey Allah'ın kulları, deve kaçıyor. Ey Allah'ın kulları, igase edin. Aynı buradaki gibi, bu beytteki gibi. İgase edin, yardım edin. Ey Allah'ın kulları durdurun diyor. İmam-ı Nevevi Hazretleri diyor ki, ben bu hadis-i şerifi biliyordum da başıma hiç amel etmeye bir lüzum gelmedi. Bir gün bir kafiledeydik. Yani yolculuğa çıkmışlar. O zamanki vasıtalarla. Birinin devesi veyahut da işte neyse, atıysa neyse hayvanı, bazı kere böyle birden fırladı kaçmaya gidiyor. Allah Allah, adam şimdi çölde kalırsa bu vaziyette başkası onu devesine nasıl bindirecek? Dedim ki diyor, tam şu hadisi şerifi denemek derken, yanlış anlamayın yani, amel etmenin zamanı. Kimseye duyurtmadım diyor. Dedim, ibadallah, eğisu, ibadallah, ihbisu. Hiçbir sebep yok. Hani önüne bir engel çıkmadı, biri onu yakalamadı. Hayvan diyor, zan durdu diyor. İmam-ı Nevevi gibi Şafii fakihi, mezhep içinde içtihat derecesine yaklaşmış adam, gözümle gördüm diyor. Bu hadis-i şerifin sıhhatini daha şeye lüzum var mı? Kaynağa da lüzum yok. Sıhhatini gözümle gördüm. Bila sebep diyor, hayvan zart diye durdu diyor. Çünkü Allah'ın sizin görmediğiniz kulları var. İşte burada diyor ki, melekler olabilir diyor hadis-i şerif, cinler olabilir diyor ve ruhlar, Evliyaullah'ın ruhları da dolaşıyor. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine şirki emreder mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayvanı kaçan Allah'ın kulları yardım edin desin. Madem eğîsû yardım et demek şirkse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini gavur olmaya mı davet etti? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem milleti gavurluktan imana çıkaran zat. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den, peygamberlerden, velilerden himmet istemek, yardım istemek, Allah'tan yardım istemektir. Çünkü yaratan ancak Allah'tır, onları aracı yapmıştır. Vebtegû ileyhil vesile, kullarım siz benden bir şey isterken vesile arayın. Buyuran da yine Allahu Teala'dır. Onun için Vehhabiliğe de lüzum yok, gavurluğa da lüzum yok, manyaklığa da lüzum yok.
Bu beyit çok önemli. Bu salat-ı kamileyle büyüklerden biri demiş ki, bir kimse bu 4000 sayısını okumayı tamamladıktan sonra bu beyitleri de 40 kere okuduğu anda Allah-u Teala'dan ona mutlaka çıkış kapısı açılmıştır. Mutlaka. Onun için darda olanlar kel ilaç bulsa başına sürecek. Gelip benden dua istiyorsunuz ama ben de üzülüyorum, ediyorum ama birbirine de duamız makbuldür. Müslüman Müslümanın arkasından duası. Ama perizi kim yapacak abi? Midesi hasta olan yapacak yani. Ben senin adına periz yaparsam, sen turşu yemeye devam edersen bu nasıl olacak acaba ya? Ne periz ne lahana turşusu derler adama.